Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Part 2 Keçidere'ye geldik şimdi. Arkadaşlar burada keçi boğulmuş diye Keçidere deniliyor. Baksanıza. Evet arkadaşlar, part 2. Arkadaşlar babam ta köyden bu koşu koşa geliyormuş arabayı kaçırdığında, otobüs yani. Sabahın 5'inde kalkıyormuş arkadaşlar. Sonra babam böyle keçileri sağıyormuş, inekleri sağıyormuş, yemlerini verip arabaya kaçırıyormuş. O yüzden arkadaşlar koşu koşu ta part 3'ü de göstereceğim. Orada tam oradan buraya kadar koşuyormuş. Toplam 5 kilometre koşuyor. Evet arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar dağ bayır demeden koşuyormuş arkadaşlar. Tam buradan. Arada arkadaşlar sütçüye de biniyormuş, geliyormuş. Arkadaşlar part 3'ü birazdan göstereceğim. Arkadaşlar tam köye gittiğimizde part 3'ü göstereceğim. Ve bay bay. Emre hocam, görüşürüz.